Bu belirtileri biraz konuşalım hocam. Bazı belirtilerde ben Covid geçirdim, o yüzden artık hayatım hiçbir zaman eskisi gibi olmadı diye düşünenler de var mutlaka. Ama bağışıklık sistemimizin ayarlarıyla oynandığı da kesin. Peki burada suçlu şimdi geçirilen Covid olmasa da pandemi döneminde yoğun olarak hani geçirdiğimiz Covid olabiliyor mu? Yani günün sorusu aslında şöyle diyebiliriz. Ee, Covid bağışıklık sistemimizi ayarlarıyla oynadı mı? Covid bir bağışıklık hırsızı mı?
Son cümle bence çok daha doğru gibi görünüyor Çağla. Yani burada tabii çoğu şeyi e, koinsidans dediğimiz tıpta tesadüfen rast gelmek. Yani iki insanın tesadüfen karşı karşıya gelmesi nasıl bazen rast gelme ise bazı sağlık sorunlarının Covid'den sonra artması da rast gelmeyle alakalı bilimsel bir temeli yok ama bir kısmının var. Mesela bir hanımefendinin bize ilettiği bir noktadan başlayalım, senin soruna cevap.
Hmm.
Ben Covid olduktan sonra daha kolay grip nezle olmaya başladım. Ve gripim, nezlem, soğuk algınlığım eskisine göre daha geç ve daha zor iyileşiyor diye hanımefendi muhtemelen haklı. Çünkü bilimsel araştırmalarda ve bu işin uzmanları, bağışıklık uzmanları da bize net ve açık olarak söylüyorlar ki üst üste özellikle Covid geçiren, üst üste arka arkaya Covid sorunu yaşayan kişilerde bağışıklık sisteminin iki temel hücresi olan yardımcı T hücreleriyle sitotoksik T hücreleri, yani doğrudan doğruya öldürücü saldırıları yapan T hücrelerinin miktarı azalıyor.
Hmm.
Yani daha önceden bunları kullandığınız için özellikle yaşı ileri olan kişilerde bunların yerine yeniden konması pek kolay değil. Gençlerde bu biraz daha kolay. Daha kolay yeni T hücresi görevlendirebiliyorlar.
Ama bizde.
Ancak ellisinden altmışından sonra özellikle T hücrelerinin sayısının azalması hem enfeksiyonlara eğilimi arttırıyor.
Aha.
Yani daha kolay, daha basit, daha e, hızlı bir şekilde nezle, grip veya R S V enfeksiyon oluyor insanlarda.
Hı hı.
Ve bunlar daha ağır seyrediyor. Çünkü sadece yardımcı T hücreleri değil, sitotoksik T hücreleri de azalıyor. Dolayısıyla eskiye oranla bu yıl çok daha fazla ve çok daha yaygın nezle, grip, özellikle bu yaşadığımız günlerde pek mutat değildi. on beş Şubat'tan sonra çok beklenir grip, nezle salgını. Biraz erken geldi. Nedeni bence önemli nedenlerinden birisi bu. Tabii bir de e, salgın bittiği için Çağla çok fazla yeniden kalabalıklaştık. Maske mesafe kavramını unuttuk.
Evet.
Sosyal mesafeyi, hijyeni unuttuk. Bir önemli şey daha var. Son iki hafta için söyleyeceğim bu özellikle.
Hı hı.
Yeni yıl nedeniyle seyahatler sıklaştı Çağla.
Tabii.
Yeni yıl nedeniyle alışveriş merkezleri yoğunlaştı.
Kalabalık ortamda.
Kalabalık yerlerde ve kalabalık ortamlarda yeni yıl kutlamaları daha çok yapıldı.
Hı hı.
Ve bütün bu kalabalıklaşmaların sonucu virüs bulaşmaları olarak aklımıza geliyor. Bir de kötü haber daha var, vermek zorundayız bunu.
Buyurun.
Bu sitotoksik T hücreleri dediğimiz T hücrelerinin azalması Üst üste COVİD geçirenlerin ileride kanserle mücadele etmelerinde de zorluklara yol açabilir.
Yine bağışıklık ilişkisi mi peki?
O nedenle evet, evet, evet.
Hmm.
Kanser bağışıklığı konusunda sitotoksik T hücreleri çok önemli hücreler. Onların azalması, güçsüz kalması, sayısal azlıkları da önemli bir dezavantaj. Dolayısıyla COVİD'in bağışıklık hırsızı olabilme ihtimali yüksek. Özellikle e, yaş elliden sonra olan kişilerde üst üste geçirilen COVİD'lerin e, ciddi bir bağışıklık sorunu yaratması mümkün. Bir soru daha var burada, e, bence önemli.
Buyurun.
Ben COVİD'den sonra daha çok uyku problemi yaşıyorum. Daha çok unutkan oldum. Daha çok felç sıkıntısıyla, kalp krizi sıkıntısıyla karşı karşıya olduk gibi düşünceler var. Bunların bir kısmı e, bilimsel olarak, net olarak hayır böyle bir şey yok dendi. Mesela kalp krizi geçirme riskini arttırıyor mu COVİD? Hayır, arttırmıyor. COVİD aşıları kalp krizi geçirme riskini arttırıyor mu? Evet, kalp kasında binde bir kalp kası iltihabı, miyokardit yapabiliyor. Ancak COVİD'in e, kalp kası iltihabı nedeniyle hayatına son verdiği bir tek kişi bile bugüne kadar yayınlanmış değil.
Hmm.
Dolayısıyla başımıza gelen her olayı da COVİD'e, e, aşılara bağlamamamız lazım.
Veya aşılara.
Ama bilelim ki COVİD bir gerçekten pandemi dönemi daha doğrusu önemli bir hayat dilimiydi hepimiz için ve hayatımızdan çok şey çaldı. Bizi korkuttu, depresyonu arttırdı, kronik yorgunluğu arttırdı, fibromiyaljiyi arttırdı, sisli beyni arttırdı, uyku sorunlarını arttırdı. Pek çok şey değiştirdi.
Ne kadar çok uzun uzun konuştuk değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle.
Zararlarını, etkilerini, korunma.
Dikkatli olmalıyız.
Hala olmalıyız. Çünkü kapıda nezle, R S V ve soğuk algınlığının arttığını da görüyoruz.
Dikkatli olmalıyız Çağla.
Bununla ilgili bir sürü haber de geliyor elimize. Bağışıklık sisteminin zayıflaması o veya bu şekilde. Maske kullanımının azalması ve tabii ki sosyal mesafe kurallarının gevşetilmesi. Ama mesela dönemimizde de şu anda da mesela Covid ile ilgili o kadar da işte artık ölümcül değil, çok da önemli değil desek de bir zatüre değil mi hocam? Yani, yani dikkat etmemiz gerekiyor.
Her zaman için mümkün. Tabii ki yaşlı bir insanda, özellikle şeker hastası olanlarda, göbekli obez olanlarda COVİD hala riskli.
Evet. Bir, evet. Evet.
Ee, zaten normalde de COVİD salgını esnasında kaybettiğimiz insanların önemli bir kısmı obez, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, şeker hastalığı olan, e, yani ileri derecede düşkünlük eğilimi olan kişilerdi ve şişman kişilerdi Çağla.
Tabii. Hı hı. Hala aynı kişiler risk altında.
Hala riskliler. Grip açısından bile bu kişiler riskliler Çağla. Bu çok net.
Bir hatırlatma yapalım mı hocam?
Tabii.
Grip aşısı, zatürre aşısıyla ilgili e, koronavirüse karşı aşı olmaya devam edecek miyiz sorusu çok fazla geliyor.
Şimdi koronavirüsün yeni varyantına karşı ortak olarak geliştirilmiş ve herkesin kabullendiği bir aşı bildiğim kadarıyla yok. Bu nedenle dünyanın hiçbir ülkesinde bir aşılama kampanyası falan açılmış değil. Ee, Bir ara böyle bir tereddüt oldu ama bu tereddütün anlamsız olduğunu hepimiz farkındaydık. Nitekim Sağlık Bakanı bir açıklama yaptı.
Evet.
Beni aşı almaya zorlamayın çünkü aşıya gerek olmayacak gibi. Hatta hatırlarsın ben de destek çıktım. Yani şu anda aşı ihtiyacı yok diye.
Evet. Gerek yok demiştiniz.
Grip aşısı ihtiyacı olan, grip aşısı yapılınca korunma zırhı artacak olan kişilerde zaten yıllardır benim savunduğum bir aşı. Herkese lazım değil. Ama belli risk gruplarında, yani yaşlılar, düşkünler, kalp, karaciğer, böbrek, solunum yetmezliği olanlar, koahlı hastalar, organ nakli yapılanlar, kemoterapi tedavisi görenler, ağır derecede bağışıklık baskılayıcı ilaçlar kullananlar ve belli bir grubun tabii ki grip aşısını yaptırması lazım. Hatta bana sorarsanız altmışını geçen herkesin imkanı varsa yaptırması lazım.
Yaptırıyoruz.
E, R S V aşısı çocuklarda önemli.
Evet.
E, R S V aşısının yüzde seksene yakın bir bağışıklık sağladığı son yeni bir araştırmada da gösterildi. E, çocuklarda R S V enfeksiyonu çok önemli Çağla, büyüklerden ziyade. Çünkü çocukluk çağı zatürrelerinin önemli bir hazırlayıcı faktörünün R S V virüsü olduğunu çok iyi biliyoruz.
Peki hocam, isterseniz virüslerin benzer belirtilerine bir bakalım. Bir de güncel olarak Covid'in belirtileri neler hocamıza soralım.
Tabii ki.
Şimdi burnumuz akabiliyor, ateş olabiliyor, boğaz ağrısı oluyor, kimisinde hepsi oluyor, kimisinde hiçbiri olmuyor. Sadece bir halsizlik olabiliyor, hafif bir burun akıntısı olabiliyor. Soğuk algınlığı diye düşünebiliyoruz ama aslında koronavirüs de olabiliyor. Test yaptırmadığımız artık dönemlerdeyiz Covid ile ilgili.
Doğru.
Ama şu virüslerin benzer belirtilerine isterseniz birlikte bakalım. Karşımıza ilk olarak grip artı koronavirüs. Bir de bunlar kombine şekilde de olabiliyor değil mi hocam?
Evet, kombo virüs enfeksiyonu diyoruz. Kombo, kombine virüs enfeksiyonları.
Hı hı.
Yani e, gripken koronavirüsü alabilirsiniz. Gripli olmanız sizi koronavirüse karşı korumaz. Hatta gripken bir başka suş grip alıp ikinci bir gribi de arka arkaya çift grip virüsüyle birlikte de grip hastası olabilirsiniz.
De.
Buralarda Çağla şunu söylemek lazım. Grip, koronavirüs veya e, parainfluenza, rinovirüs, koronavirüs, grip, rinovirüs, bunların ben kırk yılın üzerinde bir hekimlik hayatı olan bir tecrübeli bir hekim olduğumu düşünüyorum. Ben bile çoğu zaman ayıramam. Yani çok kolay değil.
Hmm.
Ama genelde mesela grip varsa ateş vardır. Ciddi bir gripte ateş vardır.
Hmm, oluyor. Evet, evet.
Koronavirüste ateşin olma ihtimali oldukça azdır.
Hmm.
Çok fazla ağrınız, çok fazla eklem, kas ağrınız, çok fazla bitkinliğiniz, yorgunluğunuz varsa bunun bir parainfluenza veya rinovirüs, yani soğuk algınlığı veya nezle olmaktan ziyade grip ya da COVID olma ihtimali biraz daha fazladır.
Daha yüksek.
Ee, öksürük devreye girmişse, hele öksürükle beraber nefes darlığı, solunum güçlüğü yaşamaya başlamışsanız COVID'e doğru iş biraz kayıyor demektir. Ya da sizin gripinizin üstüne Allah korusun akciğerde bir zatürre problemi eklenme ihtimali devreye girmiş olabilir demektir.
Bu ciğerlere inme konusu, öksürük konusu daha sıklıkla ateş, diğer bütün belirtilere eşlik eden zatürre mi en tehlikeli özellikle de?
Çünkü en tehlikelisi o tabii ki.
Değil mi? En tehlikelisi.
Yani normal koşullarda bir insanın gripten kolay kolay kaybedilmesi mümkün değil Çağla.
Ama bir gripin e, sağlıksız bir kişide, yaşlı bir kişide, düşkün bir kişide bir akciğer enfeksiyonuna dönüşmesi, bir akciğer enfeksiyonu halinde zatürre dediğimiz yani pnömoni ve şeklinde ortaya çıkması e, çoğu zaman bir deprem etkisi yaratır vücutta. Yani özellikle o zaten kronik hastalığı olan birisi bu depremden kolay kolay paçayı sıyıramayabilir. O nedenle e, biz tabii yaşlı kişilerin bu tip enfeksiyonlarında enfeksiyon hafifliğine falan dikkate almadan istirahat, beslenme, tedavi yoğunlaşmasına dikkat ederiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.